Herkese merhaba, ben Volkan. Bu videomuzda Yolobox Pro'ya yeni gelen 1.6.0 veya daha güncel versiyonuyla 1.6.1 versiyonunu tüm detaylarıyla birlikte inceleyeceğiz. Bu arada beni desteklemek için kanalıma abone olmayı, eğer ürünle ilgili bir sorunuz varsa video izledikten sonra yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Hiç vakit kaybetmeden hemen yeni eklenen özelliklere bakalım. İlk önce web sitesi ekleyebilirsiniz diye bir başlık karşımıza çıktı. Hemen bakalım nasıl olacakmış bu. Sağ alt taraftan artıya basıyoruz. Burada katmanlar kısmındayken Web URL Overlays'e basıyoruz. Buradan size bir internet sitesi girmenizi istiyor. Yazıyoruz işte bilmem ne bilmem ne bilmem ne .com diye. Done'a basıyoruz ve tekrar Done'a bastığımızda bu siteyi ekleme çalışıyor. Nasıl ekleyeyim diye soruyor. İşte boyutunu şöyle arttıralım. Bu yanlara doğru, yukarıya doğru boyutunu arttıralım ya da komple büyütelim diye bir seçenek çıkıyor karşınıza. Done dediğiniz zaman da burada bir overlay olarak size ekliyor. Ben hemen şuradan kendi siteme ekledim. Fazla vakit kaybetmemek için size bu şekilde bir gösterme yapayım dedim. Eklenen overlay'e bastığımızda şimdi web sitesine bağlanmaya çalışıyor. Tabii bir internet kaynağınızın olması gerekiyor. Bir internet bağlantınızın olması gerekiyor. Şu anda da mevcutta internet şöyle yapalım. Bunu görmek burada mümkün oluyor. Tabii ki bunun boyutunu istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Basılı tutuyoruz ve çıkan kalem işaretine tıkladığımızda boyutunu değiştirebileceğiniz bir alan karşımıza çıkıyor. Ben burada rahat görün diye boyutunu çok arttırmıştım. Şimdi biraz küçültelim. Şöyle dokunarak istediğiniz bir yerde olmasını da sağlayabilirsiniz. Sol üst kısımda olsun dedik mesela. Done'a bastık. Tekrar burada overlay'imizin üzerine tıkladığımızda şimdi overlay'in gelmesini bekliyoruz. Ve sol üst kısımda artık overlay'i burada görmüş oluyoruz. Değiştirmek isterseniz tabii ki tekrar içerisine girip ayar yapıp yerini değiştirmek gerekiyor da boyutlarını değiştirmek gerekiyor. Şöyle bir şey var. Bu sayfa üzerinden herhangi bir tıklama yapıp herhangi bir değiştirme vesaire yapamıyorsunuz. Bu eklenmemiş. Burada belki şunu yapabilirsiniz. Belki tam ekranda bir videonuz vardır internet ortamı üzerinden. Buradan onu direkt olarak açıp ya da bir canlı yayını komple birebir kopyalayıp buraya geçirebilirsiniz. İşte bir yerde bir canlı yayın yapılıyordur. Onu siz de alıp bu tarafa geçirip kullanmak mümkün olacaktır böylece. Web URL Overlays ile alakalı çok önemli bir şey göstereyim size. Aslında asıl bu özelliğin gelmesinin sebebi bu canlı grafikler, yani Live Graphics denen bir özellik. Nasıl yaptığımızı hemen göstereyim size. Web URL Overlays'e girdikten sonra buraya bir yine internet sitesi adresi girmeniz gerekiyor. Bilgisayara geçelim, nasıl bir şey yapacağımıza birlikte bakalım. Google'a girip Live Graphics yazdığınızda ilk çıkan siteye tıklıyoruz. Burada Singular Live denen bir site. Buraya bir kayıt aşaması gerçekleştiriyoruz. Daha sonra farklı size yapılabilecek template'leri sunuyor. Ben herhangi bir tanesini seçtim ve hemen şöyle bir alana beni yönlendirdi. Burada ön izleme penceresi ve hemen yanında da çıkış olan pencereyi görebiliyoruz.
Eğer yanındakine basarsak öncelikle size ön izlemeyi gösteriyor. Burada istediğiniz tüm değişiklikleri yapabilirsiniz. Merhaba şu bu vesaire falan feşman diye. İşte şu an yayında işte Volkan Yetilmezer var, bunları bunları anlatıyor vesaire. Play'e bastığınızda ise bu sefer yayına bunu gönderebiliyorsunuz. Peki bunu nasıl yapıyoruz? Hemen onu da göstereyim. Sağ üst kısımda burada bir kopyalama işareti var. Bunu kopyaladığınızda size uzun bir web adresi veriyor. Şimdi normalde web adresini bu kısma yazmamız gerekiyor ama çok uzun olduğu için ben bit.ly'ye kullanıyorum. Bit.ly'de yeni bir kısaltma oluşturup create'e bastığınızda size zaten bir seçenek sunuyor. Diyor ki gireceğiniz adres bu: bit.ly/3YYJQBDB şeklinde. Adresi yazdığınızda karşınıza böyle bir seçenek çıkıyor yine az önce olduğu gibi. Burada istediğiniz gibi yüksekliğini, genişliğini veya tamamen büyük olmasını, küçük olmasını ayarlayabilirsiniz. Şöyle azıcık yana geçeyim. Ben de size rahat anlatayım. Buradaki olay şu aslında. Şu an bir bilgisayar üzerinden istediğiniz her türlü temayı yaratıp direkt olarak yayına gönderebilmenizi sağlaması. Şuradan Done'a basalım. Katmanımızı seçelim. Şimdi artık neler olduğuna birlikte bakalım. Şöyle ekranı büyüteyim. Çünkü diğer taraflarda hiçbir işimiz kalmadı. Olay tamamen bilgisayar ve Yolobox ile alakalı. Bilgisayar ekranını da şöyle yan tarafa koyayım. Şöyle hepsini birlikte görelim. Şimdi az önce işte böyle rastgele işte JGSB yazdığımız kısmı yayına verelim. Ne olacak birlikte görüyoruz. Direkt olarak burada yayında bunu çıkardık. Stop'a bastık. Bu arkadaş geri gitti. Burada çok fazla seçenek var. Bakalım bu neymiş? Bunu bilemedik. Global data dedi. Ha, logo işareti varmış burada. Alt tarafta ufak yazılar. Makeup Studio. Tek izlediğiniz için teşekkürler diye bir seçenek çıkmış. Bu arada buradaki her şeyi değiştirebiliyorsunuz. Yani Volkan Yetilmezer izlediğiniz için teşekkürler. İşte site adresim şu bu vesaire tarzında yayını bu şekilde sonlandırma ihtimaliniz var. Devam edelim. Bir üründen bahsediyorsunuz diyelim ki o ürünü getirdiniz yayına, tekrar yayından kaldırdınız. Tabii ki bunun akıcılığı sizin internet bağlantınızla alakalı olacak. İşte çok böyle güzel bir şekilde, smooth bir şekilde de hareket edebilir. Ya da işte şu anda benim internet hızım mükemmel olmadığı için iyi ama mükemmel değil. Muhtemelen server kaynaklı bir sıkıntıdan oluyor bu. Biraz daha hızlı geliyor diyebiliriz. Şöyle hızlı hızlı göstereyim size. Alt tarafta bir şey çıktı. Bakalım başka neler var. Sorular demişler. İşte şunlar şunlar sorular gelmiş. Şöyle hızlı hızlı gösteriyorum size.
Çantada ne var diye bir şey çıktı. Şimdi normal şartlarda sağ alt tarafta Singular Live diye bir ne diyelim ona logoyu görüyorsunuz. Abone olursanız bu siteye artık o logoyu da oradan kaldırabiliyorsunuz. Ücretsiz kullanımlarda buradaki logoyu maalesef kaldırmıyor. Diğer eklenen özellik sizi Capture Card kullanma derdinden kurtarıyor. Direkt olarak USB çıkışını bilgisayarınıza bağladığınızda OBS aktarabilirsiniz. Zoom benzeri herhangi bir programa web kamerası olarak tanıtabilirsiniz. Bu özelliği nasıl aktif hale getireceğiz? Hemen onu göstereyim size. Ayarlar kısmına giriyoruz. Burada USB-C out kısmını açıyoruz. Başka herhangi bir şey yapmamıza gerek yok. Size diyor ki işte 3 tane HDMI bağlantısı kullanırsınız, daha efektif kullanabilirsiniz gibilerinden bir seçenek sunuyor. Tamam deyip geçiyoruz hemen bunu. Daha sonra bilgisayara geçelim. Orada neler yapmamız gerekiyor ona bakalım. Örneğin Zoom uygulamasını açalım. Şuradan sağ üst kısımdan ayarlara girelim. Video kamerayı seçelim ve buradan eklenen YoloBox'ı olduğunu göreceksiniz. Herhangi bir driver vesaire yüklemenize gerek yok. Direkt olarak bağlantıyı kurduğunuzda ve USB-C out'u açtığınızda otomatik olarak kendisi bunu yüklüyor. Herhangi bir ekstra bir şey yapmıyorsunuz. Sonrasında yapmanız gereken tek şey YoloBox'a basmak oluyor. Şu an gördüğünüz gibi ben buradayım. Artık direkt olarak yayına bunu verebiliyorsunuz. Şu anda bazı takılmalar görebilirsiniz. Ben arka planda birkaç kayıt daha aldığım için bu şekilde takılma oluyor. Normal şartlarda herhangi bir takılma olmayacak. Hatta şöyle de yapabilirsiniz. Bunu kapattık. Şimdi normal şartlarda YoloBox üzerinden bir görüntüyü canlı yayına verebiliyorsunuz ama eğer isterseniz burada OBS de kullanabilirsiniz. Hemen OBS'i açalım. OBS'i açtıktan sonra yapmamız gereken tek şey bir video yakalama aygıtı kaynağı oluşturmak. Tamam dedik buradan. Şimdi alt tarafta aygıt bölümünden buradan YoloBox'ın çıktığını görebilirsiniz. Tamamı bastığınızda artık görüntüyü buradan görüyor olacaksınız. Dediğim gibi şu an takılmalara sakın referans olarak almayın. Çünkü arka planda ekran kaydı vesaire yapılıyor. O yüzden bilgisayar bunu kaldırmıyor maalesef. Yeni bilgisayar alma zamanı da gelmiş. Bir başka eklenti ise oldukça güzel. Bunu YoloBox'ın Facebook'taki grubunda birinin paylaştığını görmüştüm. Ve YoloBox'ın da bunu "Aa, ne güzel bir özellik, bunu ekleyelim" dediğine şahit oldum. Eğer sizlerin de bu arada aklınıza gelen YoloBox'la ilgili fikirleriniz varsa mutlaka YoloBox'ın Facebook hesabına girin. Bu arada açıklama kısmında onu ekledim. Eğer aklınıza gelen fikir varsa buraya tabii İngilizce yazmak lazım. İngilizce yazarak YoloBox'la direkt, daha doğrusu YoloLiv ile birebir olarak iletişime geçebilirsiniz. Bu eklenen özelliği geçelim. Burada Auto Switch denilen bir özellik eklenmiş. Şöyle sağ alt tarafta kameralar arası geçişi işaretleyen, simgeleyen bir işaret görmek mümkün. Hemen nasıl kullandığımıza bakalım. Önce video kaynaklarını seçin diye bir seçenek çıkıyor. Ben şu anda iki tane cihaz, bir tane yukarıda, bir tane tam karşıda, bir tane USB'den şurada bağlantılı olan bir kameram var. Hepsini seçiyorum. Ben üçünü de kullanmak istediğimi belirtiyorum. Tamam'a bastık. Alt tarafta artık süreler çıkmaya başladı. Hangi sürede hangisine geçsin diye bir seçenek çıktı. Şimdi şöyle yapalım. Hızlı olsun diye buradan 7 saniyede bunu geçsin. Sonrasında şöyle yapalım. 5 saniye bu dursun. Hemen akabinde de 4 saniye bu olsun dedik. Biraz daha alta inelim. Burada rastgele mi yoksa sıralı olarak mı geçiş yapılsın diye işte HDMI 1, HDMI 2, USB şeklinde bir döngü olsun ya da rastgele mi olsun diye bir seçenek çıkıyor. Önce normal bir şekilde olsun diye yapalım. Ana video kaynağını seçin diye bir seçenek çıkıyor. Ana video kaynağım benim HDMI 1. Ana video kaynağını da bu şekilde seçmiş oldum. Şimdi artık Start Auto Switch'e bastığımızda burada Auto Switching is now enabled diye seçenek çıktı. Yani şu anda aktif olduğunu gösteriyor. 7 saniye sayacak HDMI 1'de, şu an otomatik olarak HDMI 2'ye geçti. 5 saniye HDMI 2'de saydıktan sonra USB aygıtına geçti. 4 saniye saydıktan sonra da ana video kaynağına geri döndü. Belki şu eklenebilir, sürekli bir döngü olarak yapılması eklenebilir. Çünkü bu döngüyü bitirdikten sonra kendisi otomatik olarak bu özelliği kapatıyor. Eğer bu özellik döngüsel olarak daha uzun süreli yapılabilirse çok daha iyi olacaktır. Şimdi bir de random'ı seçelim. Tekrar şöyle yukarıya gelelim. Açalım özelliği. Bakalım birden muhtemelen 3'e geçecektir herhalde. Yani USB'ye geçecektir diye tahmin ediyorum. 7 saniye sayıyor şu anda. Evet, aynen tahmin ettiğim gibi USB'ye geçti. Tabii ki burada farklı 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 aygıtlar varsa bu geçiş işlemi biraz daha değişecektir. İşte rastgele bir ona, bir ona, bir ona şeklinde olacaktır. Ama bence kesinlikle eklenmesi gereken bir şey varsa döngü özelliğinin mutlaka eklenmesi gerekiyor. Çünkü bu sekansı her bitirdiğinde otomatik olarak auto switch'i kapatıyor. Bir başka yeni eklenen özellik ise Picture in Picture tarafına gelmiş. Daha doğrusu şöyle gösterelim onu. Video, Add Video Source'a basalım. Sağ alt tarafta News Layout, yani haberler gibi bir görüntü oluşturalım sizin için demişler. Tamam demişiz biz de. Ana kamerayı olarak bu sefer HDMI 2'yi seçelim. Ben de yan tarafında anlatmaya devam edeyim. Next dedik. İkinci kamerayı seçin dedi. HDMI 1 dedik. Next'e basalım. Şimdi böyle bir seçenek çıktı karşımıza. Bakalım yerlerini değiştirebiliyor muyuz? Yerlerini değiştiremiyoruz. Onu fark ettik. Tamam. Bir background ekleyebilirsiniz. Yani bir fotoğraf, resim vesaire ekleyebilirsiniz. İşte bu alt taraflara isimler yazın. İşte Volkan Yetilmezer falan yazabilirsiniz. Burada da Yolobox incelemesi yazabilirsiniz alt tarafa. Böyle bir background oluşturabilirsiniz. Şu an hafıza kartının içinde bir background var mı hiç hatırlamıyorum ama bir şeyler varmış. Neler varmış? Şöyle rastgele bir şey ekleyelim. Kendi fotoğrafımı ekleyeyim bari. Aynen şu arka tarafa şu an eklemiş olduk fotoğrafı. Ya da background rengini değiştirebilirsiniz. Background görüntüsünü şöyle saydamlığını değiştirmek mümkün oluyor. Hemen altında Restore Default, yani eski varsayılan ayarları geri dön ve yeniden bir seçim yapla alakalı bir seçenek çıktı. Done'a bastık.
Ve buradan News Layout'u seçtiğimizde artık ben işte anlatıyorum. Burada haberler anlatır gibi. Burada da bir video dönüyor. İşte şu oldu, bu oldu, olan olaylar bunlar. Ya da ne bileyim hava durumu gerçi pek anlatılmıyor ama daha çok o gün yaşanan şeyler burada anlatılmaya başlanıyor. Sevdiğim şeylerden bir tanesi çok güzel bir şekilde ortalayarak sizi kesmesi ve oturtturması. Diğer tarafta zaten 16:9 olarak videoyu eklediği için orada herhangi bir sorun ya da bir değişiklik olmuyor. Ama en çok hoşuma giden şey sizin bir kesim vesaire işte sıkıştır et vesaire bunlarla uğraşmadan direkt olarak sizi yanlardan güzel bir şekilde kesip bu görsel içerisine oturtturması oldu. Bu Picture in Picture tarafına eklenen bir başka özellik daha var. Hemen onu da göstereyim. Burada Multi Views tarafında News Layout'u zaten gördük ama şöyle azıcık aşağıya doğru ittirdiğimizde burada Triple denen bir seçenek de oluşuyor. Görüyoruz daha doğrusu. Bunu gözden kaçırmayın sakın. Triple'a bastığınızda şu an 3 tane video kaynağını ekleyebiliyorsunuz buraya. HDMI 1'i seçtik, ileri dedik. HDMI 2 olsun dedik, buna da ileri dedik. Ve son olarak üçüncü kaynağımızı seçelim. Buna da Next'e bastık. Şu anda üçünü de böyle yan yana koymuş oldu. Bu nasıl bir güzellik sağlayacak size? Örneğin 3 farklı kameradan 3 farklı kişiyle görüşüyorsunuz veya kendinizin 3 farklı açısını çekiyorsunuz ve aynı anda bunu yayına vermek istiyorsunuz. İşte burada bu güzellik ortaya çıkıyor. Burada aradaki borderları, yani şuradaki görmüş olduğunuz siyah seçenekleri değiştirebiliyorsunuz. Bir ayrım olsun ya da olmasın diye sınırları ayarlayabiliyorsunuz. Arka plan rengini değiştirmek mümkün. Burada bir center diye bir seçenek olmuş. Bu en mantıklı olan yer. Şu an baktığınızda center kapattığınızda normal işte 3 parça bölerek size gösteriyor. Ama bizim amacımız burada hepimizi, hepimiz dedim tabii şu an bir kişiyim, hepimizi tam ortadan olarak göstermek. Done'a basalım. Triple seçeneğine bastığımızda şu anda diyor ki Audio Mixing is not supported. 3 tane cihazın ses mikserini aynı anda desteklemediğini söylüyor. Tamam dedik, anlaşıldı dedik. Ve şu anda bunu yayına da verebiliriz. Dilerseniz de kayıt edip bunu da kullanabilirsiniz. Bu üçlü seçenek de oldukça iyi olmuş. Mesela dikey bir video çekiyorsunuz o sıra veyahut da ne bileyim işte telefonunuzdan bir şey gösteriyorsunuz. Telefonunuzu kablo olarak Yolobox'a bağladıktan sonra bu dikeylerden işte bir tanesinde siz olabilirsiniz, bir tanesi telefon ekranı olabilir, bir tanesi de başka bir işte bilgisayar ekranı olabilir. Bunları gösterip güzelce bu şekilde yayını yapmak mümkün olacaktır. Önceki videolarda göstermediğim bir özelliği şimdi göstereyim. Sağ alt tarafta overlays ekleyelim. Burada bir geri sayım sayacı ekleyelim. İşte canlı yayına şu kadar süre kaldı vesaire diye. Buradan bu özelliği seçelim. Fark etmez. İstediğimiz gibi tüm ayarları değiştirdikten sonra burada Dimming Level diye bir seçenek çıkıyor. Aslında bu işte opaklık diyelim ya da saydamlık olarak bunu ön plana çıkaralım. Siyah olan renkleri yok edebilirsiniz diye bir seçenek çıkıyor. Normal şartlarda böyle koyu olarak çıkıyordu. Biraz böyle hafif solarak çıkıyordu ama isterseniz bu şekilde de bunu göstermek mümkün.
İşte anlatırsınız, edersiniz ya da işte arka planda hazırlık yaparsınız. Sizi insanlar rahatlıkla görebilir. Ön planda da işte canlı yayına şu kadar kaldı diye bir seçenek sunabilirsiniz. Ufak ama etkili yapılan bir değişiklik ise video eklediğiniz zaman şuradan SD karttan bir video ekleyelim. Şunu ekleyelim. Tamam dedik. Şimdi SD karttan video eklediğimiz zaman sol üst tarafta kaç dakika olduğunu ve mevcutta ne kadar süre olduğunu görebiliyorsunuz. Şöyle yapalım. Seçtik. Şimdi akışta da hatta daha da yakınlaştırayım, öyle göstereyim size. Burada sürenin aktığını görebiliyorsunuz. Başka bir yayın seçelim. Hala sürenin aktığını görebilirsiniz. Bu tabii ki yaptığınız ayara bağlı. Geçiş yaptığınızda video dursun ya da video akmaya devam etsin şeklinde ayar yapabiliyorsunuz. Ama en güzel yeri tabii ki burada süreyi görebilmeniz ki belki kenara aldığınız bir not vardır. 25. dakikada işte 25. saniyede bir öğeyi göster diye. Göz ucuyla buradan takip ederken bu tarafa geçiş yaparak bu videonun bu kalan kısmını hemen buradan yayına gösterebilirsiniz. Ve işte böylece Yolobox Pro'nun da neredeyse hiçbir sınırının olmadığını da görmüş olduk. Çünkü sürekli yeni güncellemeler geliyor, sürekli yeni özellikler ekleniyor. İşte az önce gösterdiğim bu canlı grafikler özelliği de bu cihazı bambaşka bir boyuta getirdi. Yani daha sınır ne olacak, nereye kadar <laughs> gidecek bunun sınırı gerçekten bilmiyorum ama her yeni güncellemede beni şaşırtmaya devam ediyor. Yolobox Pro'nun 1.6.1 güncellemesi bu şekildeydi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.